Kırşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Genel Kurulu 6 Mayıs Cuma günü birlik binasında gerçekleştirilmiş, tek liste olarak seçime giren mevcut Başkan Bahamettin Öztürk, başkanlığının 5. dönemine vize almıştı. Bugün Esnaf Odası Başkanları, Birlik Yönetim, Denetim ve Disiplin Kurulu üyelerinin eşliğinde mazbatasını alan Öztürk, yeni dönemde çalışmalarının hız kesmeden devam edeceğini belirtti. Başta görsel ve yazılı basına teşekkür ediyorum. Bizi ee, seçim sürecinde 2022'nin birinci aydan itibaren seçimlerimiz işte e, ilk ikinci haftadan itibaren başladı. Bizler hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Ben kırşehir esnafına ve oda başkanlarına, seçilen bütün yönetim kuruluna, şahsım ve teşkilat olaraktan bütün arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Bizim istediğimiz Türkiye genelinde de bu tablo yani aynı şekilde yani. Ben değil biz dersek burada aşamayacağımız hiçbir şey yok. Bu ülke o kadar güzel bir ülke ki. Biz bir gün bu mazbatamızı aldık. Dört yıl boyunca dokunmayacağımız esnaf kalmayacak. Esnaf bizim her şeyimiz. Esnaf bizim kardeşimiz. O koltuklar araç yani esnaf da bunu biliyor. Kapımız sonuna kadar açık ve esnafın herhangi bir sorunu olduğunda, herhangi bir şey olduğunda burada yönetim kurulu, moda başkanlarının hepsi burada. Onların yalnız olmadığını dört yıl boyunca zaten yapıyoruz ama daha iyi yani artık e, yani gittikçe bu işi daha iyi kavramaya başladık. İşte insan oğlunun olduğu yerde bizlerin de hatası vardı. Artı eksiye baktığında e, eksimiz vardır ama artımız daha fazla. Bunu esnaf Biliyor yani biz elimizden geldiği kadar güzel şeyler yapacağız. Tabii bundan sonra üst kurulumuz var, üsküllü de daha övel işte testte denetim kurulu başkan vekiliydik ve burada yine yerimizi ve kırşehiri çok güzel şekilde orada yeniden tanıtacağız ve yerimizi koruyacağız ya da daha değişik yerlerde olabiliriz genel başkan nasıl uygun görürse ve kırşehirimizi en iyi şekilde tanıtmaya çalışacağız. Biz valimizden belediyemizden milletvekillerimizden ve buradaki sivil toplum örgütlerinden hepsinden barışız. Geldiğimiz günden itibaren biz ben ben değil biz dedik ve hiç kimseyle ayrışma yapmadık. Hep kaynaşma yaptık. Bunu devam ettireceğiz. Hiç kimseyle hasım olmadık. E, hep hısım olduk. Bunu devam ettireceğiz. Ben şahsım ve teşkilat olarak bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>